Hah, Suat abi parmak izini alabildin mi?
Aldım aldım merak etme. Sisteme de yükledim. Şimdi kontrol ederiz.
Süpersin.
Bak, kimseye hiçbir şey anlatmak yok. Özellikle de Orhan amirim duyarsa süründürür beni.
Merak etme abi, benden sır çıkmaz.
Bu parmak izi kimin? Bir şey çıkmaz değil mi?
Yok canım, bir arkadaş şaka yapacağız da korkutmak için.
İyi o zaman.
Suat abi. Merhaba, nasılsın?
Oo, ne haber Çağla? Uzun zamandır karakola gelmiyorsun. Görmeyeli bayağı büyümüşsün.
Sağ ol.
Nereye böyle? Eve mi?
Yok ya, bir arkadaşa gidiyordum, ev adresini kaybettim de. Şuradan bir iki dakika aratabilir misin?
Yok artık. Oyuncak mı bu?
Hadi gözünü seveyim, kırma beni.
Peki. Yalnız T C kimlik numarası lazım.
Ya adını soyadını yazsak çıkmaz mı? Kıvanç Gündoğdu.
Bu memlekette kaç tane Kıvanç Gündoğdu var? Senin haberin var mı?
Ya lütfen abi ya.
Kıvanç Gündoğdu. İnönü Mahallesi, Manolya Sokak, No sekiz, Erzurum.
Yuh.
Heh, buldum. Yalnız bu yetmiş beş yaşında sanırım senin arkadaşın olamaz. Başka maalesef yok.
Nasıl yok?
Bak bir sürü işim gücüm var. Lütfen.
Tamam. Teşekkür ederim.
Heh, buldu galiba. Yuh! Adam resmen suç makinesi çıktı ya. Vay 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 vay. Hırsızlık var. Yan kesicilik var. Adam dövme var. Darp var. Var da var. Bu çocuk gerçekten senin arkadaşın mı?
Ta kendisi.
Asma suratını oğlum. Merak etme, her şey iyi olacak. Okula gideceğiz, normal derslerimize gireceğiz, tamam mı?
Ya bizi okula almazlarsa?
Hayda, vebalı mıyız biz? Korkma, ben yanındayım. Merak etme, gel.
Hadi Zeynep'ciğim.
Niye kulaklığını takıyorsun?
Bugün hiçbir şey duymak istemiyorum.
Peki öyleyse.
Hadi çocuklar oyalanmayın.
Aman Allah'ım.
Baba.
Korkma oğlum, korkma.
Bekleyin lan siz bekleyin. Ben de bu yaptıklarınızın hesabını sormazsam bana da tilki demesinler. Efendim Aylin.
Tilki neredesin?
Ufak bir işim var Aylin, halledip geleceğim. Ne oldu?
Tilki hemen eve gel.
Geleceğim Aylin, geleceğim. Kapatmam gereken bir iki hesap var, ondan sonra geleceğim, merak etme.
Tilki.
Hadi eyvallah Aylin, görüşürüz.
Burak, çocukları içeri götür. Burak.
Hadi geçin içeri.
Hadi gidiyoruz.
Nereye?
Bu saçmalığa bir son vermeye. Hadi.
Baba nereye gidiyorsun?
Oğlum korkma sen, geliyoruz tamam mı? Hemen döneceğiz.
Hadi Gürcan geç içeri.
O çocuğu bu okulda istemiyoruz. Hemen gönderin.
Yoksa çocuklarımızı okuldan alırız.
Sakin olur musunuz? Problem nedir anlamıyoruz.
Sedat Bey, problem şu. O çocuk tehlike saçıyor diyoruz. Biz o çocuğu burada istemiyoruz. Onun bu okulla ilişiğini derhal keseceksiniz.
Bakın, Çağla arkadaşlarına yalnızca bir şaka yapmak istemiş. Hepsi bu. Ortalıkta tehlike saçılan bir durum da yok.
Affedersiniz de bu durumun Çağla'yla benim kızımla ne alakası var? O mu dedi yani Kıvanç'a git suç işle diye?
Ne Kıvancı, ne suçu?
Uyanın Esra Hanım, uyanın. Oho! Üsküdar'da sabah oldu. Sabıkalı diyorum. Al bak gör. Görmediyseniz gör. Al. Okulunuzda bir suç makinesi var, hiçbir şeyden haberiniz yok.
Olacak şey değil bu. Bu bir skandal. Çocuklarımızı tehlikeye atamayız.
Sakin olun.
Ne oluyor burada?
Hah, Mehmet Bey de geldi işte. Mehmet Bey lütfen bize bu durumu açıklayabilir misiniz?
Ne durumu be? Delinin biri bir kuyuya taş atmış, kırk tane akıllı çıkaramıyor. Neymiş? Güya benim kızım vücudundan elektrikler çıkarıyormuş. Saçmalığa bak.
Ne elektriği ne kızı ayol? Biz oğlunuzdan bahsediyoruz.
Gürcan?
Ya ne Gürcan'ı? Kıvanç! Hiçbir şeyden haberleri yok bunların da.
Alo baba. Sanırım acilen okula gelmen gerekiyor.
Abi neredesin?
Burak, ne oldu? İşim var söyle.
Abi evi boyamışlar. Her yere bir şeyler yazmışlar. Gidin buradan, sizi istemiyoruz diyorlar. Ne yapacağız şimdi?
Çocuklar gördü mü?
Gördü. Hepimiz gördük.
Tamam, önce sakin ol. Çocukları da şey yap, teselli et. Korkmasınlar, bir şey olmaz. Ben gelince hallederim, tamam?
Abi hemen eve gel ne olur.
Yok. Şimdi benim işim de haliyle uzamış oldu. Bir yumruk yetmeyecek anlaşılan. Bunların ağzını yüzünü dağıtıp geleceğim, tamam? Hadi, sıkıntı yok.
Abi bulaşma artık şunlara ya. Bırak ne halleri varsa görsünler. Alo? Allah'ım delireceğim artık. Bitsin bu kabus ya. Üf. Asıl ucube sizsiniz. Vicdansızlar.
Bak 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 bak. Bak darp, hırsızlık, yan kesicilik. Maşallah işlemediği suç da kalmamış. Biz bu çocuğu bu okulda barındıramayız. Buna müsaade edemeyiz.
Biri bitiyor, biri başlıyor. Biri bitiyor, biri başlıyor. Ya ne yapacağız?
Hiçbir fikrim yok. Elektrik mevzusu bundan daha kolaydı. Bu işe kesin polisler de karışacak.
Ah Orhancığım gel gel gel.
Hah, geç bile kaldınız.
Gel şu rezalete bak gel.
Ne yapıyorsun be? Çek elini üstümden. Ucube.
Vur yoksa çarparım. Çık dışarı.
Ne oluyor ya?
Bakma aval aval, çık dışarı.
Gitme. Beni burada yalnız bırakma ne olur.
Ne istiyorsun bizden ya? Senin derdin ne söylesene.
Her şeyi biliyorum. Hepimizi kandırdınız. Sen de Kıvanç da normal değilsiniz.
Sen çok mu normalsin? Senin bu yaptıkların çok mu normal? Ne istiyorsun bizden?
İkinizden de nefret ediyorum. Beni kandırdınız. Siz kardeş bile değilmişsiniz.
Senin tek derdin bu değil mi? Sırf kıskandığın için yaptım bunları. Yoksa ben elektrik saçıyormuşum, ucubeymişim. Bunlar senin için problem değil. Tilki ile ben birbirimizi seviyoruz diye. Delirdin değil mi?
Bana bak. Bizden uzak duracaksın. Yoksa...
Yoksa ne? Beni de mi çarparsın?
Tilkinin canı yanarsa evet. Gözümü bile kırpmam. Yaparım. Ayağını denk al Çağla. Bizim aşkımız yakar.
Nihayet teşrif ettiniz.
Oo, baksanıza artık yollarda karşılanıyoruz.
Savaş, yavaşlasana. Ezecek misin çocuğu?
Şşş, sadece korkutacağım biraz. Canına mı susadın lan sen? He?
Ha susadım, ne yapacağım?
Savaş!
Kime saldırıyorsun lan sen? Ne istediniz lan elinden? Ona mı yetti gücünüz lan?
Kıvanç! Kıvanç yapmayın! Ya durun artık, herkese malzeme oldunuz.
Ya Mehmet Bey, nedir bu rezalet? Sizin oğlunuzun yediği nanelerden haberiniz yok mu?
Orhan Bey, inanın şu an ben de çok şaşkınım. Yani belli ki bir çocuk şaka yapıyor. Yoksa böyle bir şey mümkün mü? Benim oğlum gangster mi Allah aşkına? Bu kadar suçu bir arada nasıl işlesin?
Vallahi şaka mı gerçek mi onu öğreneceğiz. Ama eğer gerçekse başınız çok büyük derde girecek, haberiniz olsun.
Çok mu eğleniyorsun lan? Eğlendireceğim ben seni. Delirdin mi lan sen ha? Sana da gelecek sıra.
Savaş, hadi kalk.
Ne oldu? Sakin. Nasılmış lan böyle ha?
Korkma lan.
Ne korkacağım lan senden? Ha? Erkek misin sen korkayım lan ha?
Savaş yeter artık, gidelim buradan ne olur. Savaş yapma.
Çekil Meltem.
Ha? Ne oldu?
Rica ediyorum, rica ediyorum. Bir saniye. Bakın belli ki biri şaka yapıyor. Yani bunu bu kadar ciddiye almayın. Kıvanç düşündüğünüz gibi bir çocuk değil. Bakın kendi çocuğum gibi, ya, yani kendi çocuğum diye söylemiyorum. Kıvanç pırlanta gibidir. Gerçekten. Yani bırakın suç işlemeyi, karıncayı bile incitmez.
Hocam, hocam, hocam Kıvanç savaşlara saldırıyor hocam. Çok kötü hocam onları.
Pırlantaya bak.
Kahretsin be. Ah be tilki, ah be tilki. İki dakika rahat dur ya.
Meltem.
Ne yaptın oğlum? Öldürdün mü lan kızı?
Oğlum ben bir şey yapmadım. Kendisi düştü, görmedin mi? Meltem. Meltem. Hadi aç gözünü bebeğim, hadi. Meltem. Meltem.
Abi. Abi kalk gidelim, birileri geliyor. Abi Orhan amca falan geliyor. Babam beni öldürecek lan. Oğlum babam beni öldürecek, kalk. Savaş kalk. Savaş kalk. Savaş yürü. Savaş yürü.
Ne yapıyorsunuz lan, böyle bırakacak mısınız kızı?
Saldırmasaydım bunların hiçbiri olmayacaktı.
Siz nasıl adamlarsınız lan? Sizin erkekliğinizde... Sakın ölme, sakın.
Ne yaptın lan sen?
Tilki.
Ben bir şey yapmadım. Aylin duydun mu? Ben bir şey yapmadım. Mehmet abi, baba.
Ambulans arıyorum.
Görmüşler midir lan sence bize? Yandım oğlum ben. Babam öldürecek beni. Yandım abi ben. Bitti, benim hayatım bitti.
Levent, kes sesini. Düşünüyorum.
Tamam kardeşim, yine düşün. Ama daha sakin sakin düşün, olur mu? Daha sakin sakin.
Kaldır ellerini, kaldır!
Orhan abi, ben bir şey yapmadım.
Belli bir şey yapmamışsın. Alın şunu, alın!
Abi ne yapıyorsun?
Ulan senin bu katların bini açtı be. Götürün şunu. Nesi var nesi yoksa çıksın ortaya.
Ben bir şey yapmadım. Yemin ediyorum bir şey yapmadım. Aylin!
Arayan soran yok. Ya ne yapsak? Gitsek baksak mı? Öldü mü kız kaldı mı bir öğrensek ya.
Saçmalama Levent. Şu anda ortaya çıkmak intihar olur.
Ya var ya yalın oldum ben ya. Hayatım patates oldu ya. Hapislerde çürüyeceğim.
Yeter be. Ne hapsi? Hangi duvar hapsedebilir seni? Ha? Geri zekalı herif. Efendim?
Neredesin sen? Neler oldu anlat çabuk.
Vallahi okula gidiyorduk. Tilki önümüzü kesti. Durup dururken de saldırdı bize.
Demek durup dururken. Çocuk mu kandırıyorsun sen? Her şeyi elini yüzüne bulaştırdın. Bana bak, şimdi iyi dinle beni. Meltem hastanede, Kıvanç emniyette. Büyük abi bütün bu olanları duyduğunda bu söylediğin yalanların hiçbiri seni kurtarmayacak. Haberin olsun.
Ne oldu? Arayan kim? Her şey yolunda mıymış? Ya Savaş cevap versene. Ne oluyor? Ne yapıyoruz?
Hiçbir şey yapmıyoruz. Bekliyoruz.
Anlat bakalım nasıl oldu?
Anlattım ya, daha kaç kere anlatacağım.
Vallahi ben ikna olana kadar anlatacağım. Arabanın yolunu neden kestin? Kızı niye yaraladın? Hepsini teker teker döküleceksin. Tamam mı koçum?
Anlatıyorum, anlamıyorsun. Ben Meltem'e bir şey yapmadım.
Kes lan artist konuşmayı! Bir şey yapmamışmış. Kız hastanede oğlum. Yandın sen, yandın. Hele bir de ölürse var ya, bittin, bittin. Anlat bakayım şimdi, nasıl oldu?
Çevirdim abi bunları. Yakaladım kızı saçından. Doladım böyle elime. Kafasını yere çarpa çarpa parçaladım. Oldu mu?
Öyle mi? Peki, öyle olsun. Çıkar nasılsa ortaya. Oğlum atın şunu nezarete. Mahkemeye kadar aklı başına gelir.
Abi hasta mısınız? Ben psikopat mıyım ya? Kıza el kaldırır mıyım? Abi!
Ki sen yapmadın biliyorum. Ne olur gidelim buradan. Sadece ikimiz. Şimdi gidelim. Ortadan kaybolalım ne olursun. Sonsuza kadar.
Hanımefendi, ayrılır mısınız lütfen?
Sen mi yaptın, doğru söyle.
İnanmıyorsun değil mi? Baba.
İnanıyorum. Sen de bana inan, tamam mı? Her şey düzelecek. Elimden geleni yapacağım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.